Muhammed Yakut diye birisi çıktı. Konuştu konuştu. Millet önce şöyle bir baktı. Bir umut bağladı. Sonra fos çıktı. Ama en son Erdoğan ailesine yakın Yeşildağ ailesi, ailesi demeyelim çünkü ailesi adamı reddetti. Ali Yeşildağ bir takım açıklamalar yapıyor. Hep şey diyor da, benim beş milyon dolarımı yediler, benim otuz milyon dolarımı yediler, benim şöyle yaptılar, böyle yaptılar. Onun belgem var mı? İndirdi işte ya diyor. Seçime beş gün kala böylesi şeylerin çıkması ortaya seçimi ne derece etkiler?
Sedat Peker'in safsatalarına, efendim bu Muhammed Yakut'un onun söylediklerine, şuna buna itibar ediyor şey, e, muhalif kesim. Efendim Kemal Kılıçdaroğlu'yla ilgili bir şey varsa buna itibar etmeyin. Ancak kimin söylediği de o içerik kadar önemli. FETÖ'cülerin iddialarını tutup ondan sonra e, bunlar gerçekmiş gibi bir algı oluşturmak kabul edilebilir değil.
Hilmi Daşdemir, bir şey soracağım. Seçime beş gün var. beş gün içerisinde şimdi bu kritik bir soru soracağım sana. Aslında yani sosyal medyada çok şu anda da hala T T. Şimdi seçime beş gün kala birincisi Kemal Kılıçdaroğlu bir kasetten bahsediyor. Diyor ki amandır ha, bir kaset çıkarsa inanmayın. Allah Allah. Abi ne kaseti bu ya? E kaset işte ya diyor. Şimdi o kasetin ne olduğunu millet merak ediyor. Milletin beynine soktu. İki, Mine Kırıkkanat ta iki bin on dokuz yılında şöyle bir ifadede bulunmuştu. Ya böyle bir kaset var, aman Allah'ım. Nerede? Bende. E açıkla, yok açıklayamam demişti. Başım belaya girer demişti. E, iktidara yakın medyada da var demişti falan gibi bir ifade. Onu da bir kenara koyduk. Sedat Peker seçime iki ay kala konuşacaktı. E, tecrit altında konuşamadı. Muhammed Yakut diye birisi çıktı. E, konuştu konuştu. Millet önce şöyle bir baktı. Bir umut bağladı. Sonra fos çıktı. Sürekli küfür eden bilmem ne. Ama en son e, Erdoğan ailesine yakın, hala yakın olan Yeşildağ ailesi, ailesi demeyelim çünkü ailesi adamı reddetti. Yani çok önemli bir açıklama da yaptılar.
Hı hı.
Ali Yeşildağ bir takım açıklamalar yapıyor. Hep şey diyor da, benim beş milyon dolarımı yediler, benim otuz milyon dolarımı yediler, benim şöyle yaptılar, böyle yaptılar. Ben bunları, bunlara girmeyeceğim.
Liralar kadarıyla.
Yani ha, nasıl?
Kendi aralarında ticaret meselesi ya da buna benzer tarafı
Evet. Ya ama işte öyle bir şey de var mı? Kardeş diyor ki Tayyip Erdoğan diyor bir Tayyip Erdoğan diyor bir milyar indirdi.
hangi soru söyledi?
Onun belgen var mı? İndirdi işte ya diyor. Yani onu boş ver, onu hiç ciddiye almıyorum. Fakat ben şunu merak ediyorum. Ee, seçime beş gün kala böylesi şeylerin çıkması ortaya, muhalif kesimin de dört elle sarıldığı bir e, malzemeler topluluğu seçimi ne derece etkiler? AK Parti'ye zarar verir mi? İnandırıcı olur mu bunlar?
Şöyle bakmak lazım meseleye. Şimdi Sedat Peker'in safsatalarına, efendim bu Muhammed Yakut mu her ne boksa affedersiniz, e, onun söylediklerine, şuna buna itibar ediyor şey e, muhalif kesim. Efendim Kemal Kılıçdaroğlu'yla ilgili bir şey varsa buna itibar etmeyin.
Evet yani
Ben ben e, bu meselelerle ilgili şuna bakıyorum. Durduğum nokta şu. Milletin özel hayatı kendisini ilgilendirir. Daha önceden de konuştuk. Ancak vatanın birliği, bütünlüğüyle ilgili bir genel başkan e, FETÖ'cülerle, P K K'lılarla bir pazarlık halindeyken bir görüntü varsa ki bunu hiç kimse de yadırgamasın. Devlet varsa bu konular bunlarla ilgili önlem almak durumundadır. Bunları da takip etmek zorundadır. Yani buna kimsenin itirazı olamaz. Devlete kasteden kim varsa e, ve kim onlarla işbirliği yapıyorsa devletin birinci görevi bunları takip etmek, bunları izlemek, bunlara ilişkin de daha sonra e, gerekli önlemleri almaktır. Bunlar varsa benim itirazım olmaz. Yoksa birisinin özel hayatı, belgelere dayalı olmayan, somut verisi olmayan efendim hırsızlık iddiaları ya da buna benzer afaki işler, e, bunları da varsa elinizdeki belgeler verirsiniz, şey yaparsınız. Yani bugün e, memleketin en kirli adamları temiz toplum arayışı içerisinde oluyor. Buna e, kargalar bile güler. Dolayısıyla temiz toplum, evet biz de istiyoruz, buna e, destekliyoruz. Ancak kimin söylediği de o içerik kadar önemli. FETÖ'cülerin iddialarını tutup ondan sonra e, bunlar gerçekmiş gibi bir algı oluşturmak e, kabul edilebilir e, değil. E, benim de yani buradaki çıkan şeyler, hususların seçime etkisi ve benzeri gibi hususlarda da sadece vatana ihanet noktasında bir mesele varsa bu etkili olabilir. Bir de yani çok şey olmasam da, emin olmasam da eşcinsel bir şeyi varsa birisinin herhalde o görüntülerin de paylaşılması yine yanlıştır, yine çok iğrençtir. Ama bunlar belki biraz etkili olabilir diye düşünüyorum. Sonuç olarak Bu özel hayatın mahremiyeti çok e, şeydir, e, önemlidir. E, bu, burada da birilerinin e, zaman zaman Muharrem İnce'ye ne kadar saldırdıklarını görüyoruz. Mesela Muharrem İnce'ye saldırdılar, Muharrem İnce'nin oyu düştü. sekizlere kadar çıkmıştı. Şu an üçlere kadar düştü. Sinan Oğan'ın oyları yükseldi. dört beşler civarında yükseldi Sinan Oğan'ın. Ancak bu iki ismin yüksek olması seçimin birinci turda bitmesini engelliyor.
Hmm.
Birinci turda bitmemesi ne anlama geliyor? Birinci turda bitmemesi bir ekonomik maliyet oluyor. Ha, seçmen iradesidir, nasıl olursa olsun başımızın üzerinde yeri var. Ama işte ben ikinci turda, birinci turda tepkimi göstereyim, şuna vereyim, iki, ikinci turda buna vereyim gibi bir yaklaşım e, aslında birazcık da maliyetimizi e, artırıyor. Bazıları böyle diyor çünkü. Yani böyle yaklaşım içerisinde oluyorlar. Sonuç itibariyle az zaman kaldı. Ee, yine ölçümlerimizi yapıyoruz ama e, bu e, Oğan ve e, Muharrem İnce'nin ki çekil diyorlar. E, o çekil derlerken bir taraftan e, yani oradaki P K K, e, FETÖ destekleriyle ilgili onların itirazına da kimse bir şey demiyor. Ve e, Tayyip Erdoğan, pardon, Tayyip Erdoğan yine
Evet. Şimdi mesela Cem Evet evet. Karıştı.
e, Tayyip, Tayyip Erdoğan dışında FETÖ ile ilgili, FETÖ'ye karşı e, e, açıklamalarda bulunan tek adam da Muharrem İnce. Yani bunu da unutmamak lazım. Muharrem İnce FETÖ ile ilgili e, çok net ve karşı bir duruşu var. E, Sinan Oğan'ın da var ama e, Muharrem İnce'nin de daha.
Öyle demiyor. Ama Ali Babacan öyle demiyor. Geçen şey dedi.
Ali Babacan FETÖ'nün
<laughs> Ya diyor ki e, ya Muharrem İnce diyor ya şaka gibi bir şey bu. Muharrem İnce diyor ki sen diyor FETÖ güzellemesi yapıyordun diyor. <laughs> Çok iyi ya. Halbuki e, Muharrem İnce de tabii bu işi kurdu.
yani,
Çıkardı. FETÖ güzellemesini yapan Ali Babacan'ı koydu ortaya yere. Hadi daha işte burada. Çok enteresan şeyler oluyor. Yani Muharrem İnce'nin o teklifi de çok önemliydi. Ee, Ali Babacan'la e, Ahmet Davutoğlu'nu kov, at, gel beraber yol alalım dedi. İşte Uğur Dündar çok sıkıştırmaya çalıştı vesaire ama geri adım atmadı. Enteresan tabii bazı şeyler var. Bu seçimlerde ab- abuk subuk bir takım iddialar var. Yok işte e, İmralı'ya gidenler oldu vesaire. Bir taraftan da dün çok güzel bir şey oldu bence. T R T'de e, Kürtçe e, konuşuldu. İşte bu Yeşil Sol Parti'nin temsilcisi e, T R T'de konuştu. Kürtçe konuşmasını yaptı. Çok önemli bir şeydi. Ondan sonra da dönüp diyorlar ki Tayyip Erdoğan diyor Kürtlerle ilgili diyor böyle böyle diyor. Ulan da ya senin burnundan gelsin ya.
yani.
Ya insan bari bunu söylemez ya. Kürt düşmanı diyor Tayyip Erdoğan. La Allah'tan kork ya. Gerçi neyse bir şey diyemeyeyim ben. Bugün yarın herhalde son anketi yayınlarsın.
İnşallah, inşallah. Yani, e, ama ilk turda bitmesinin önündeki en büyük engel e, aslına bakarsanız e, Sinan Oğan ve Muharrem İnce'nin orada oluşu ki onların seçmenlerin bir kısmı e, Kılıçdaroğlu'nun seçmeniyken bir kısmı da aslına bakarsanız e, Sayın Erdoğan'ın seçmeni.
Yani
Onu da o şekilde değerlendirmek lazım. Ha ben çekilsinler diyemem. E, ben ilk turda bitmesini isterim. En azından ülke e, iki, ikinci bir seçim ekonomik maliyetini ile karşılaşmasın. Borsa biliyorsunuz geçtiğimiz iki hafta e, ciddi anlamda düştü. S P K, M P K onların hepsini izle, izlemede kaldılar. E, sonuç itibariyle biz e, ölçmeye devam edeceğiz. E, ama şahsen ben de ilk turda bitsin isterim.